Söylersiniz diye kağıt verdik. Herkes birilerine şunu şuna diyemedim yala diye yazdı. Onları okuyacağım birazdan da onun için.
Diyemedim yala. Mı diyeyim?
O kadar. O kadar değil.
Yok yok.
Ha, başına bir şey getirmem gerekiyor.
Ha.
Burada mesaj var.
Evet.
Ama o kadar pratik zeka bende yok. Öyle yapıştırmıyor.
Estağfurullah, estağfurullah. Şu programa katılmak istemedim.
Olur mu? En çok istediğim şey olur mu?
Ahmet'inki daha teorik zeka.
Kinetik.
Evet.
Kinetik.
Kinetik.
Kinetik Sadi'ninki o eski memur olduğu için.
Ha.
Yani böyle işte kinetik, teorik, pratik takılıyoruz.
Ya bugüne kadar aslında demek isteyip de diyemediğimiz,
Evet. <laughs> Girme, oraya girme, çıkamazsın.
Gitmek isteyip de gidemediğini.
İçinizden ne geliyorsa bence herkes desin yani.
Değil.
Hiçbir zaman diyemedim de.
Bak buradaki arkadaşlara kağıt verdik. Onlar demişler. Diyemedim yalayı nelere demişler. Okulum uzadı. <laughs> Okulum uzadı babamlara diyemedim yala diye. Evet. Babama seni seviyorum diyemedim yala. Alex, Samet, Atilla Taş ve Doğuş'a dur diyemedim yala. <laughs> Bunu kim yazdıysa görmek istiyorum ama buna yazmakla olmaz. Anne baba evi boşaltın kız gelecek diyemedim yala. Babama bir 50 kağıt ateşlesene diyemedim ya. Bu güzelmiş. Ateşlesene neymiş ya. Baba be, bu da tip de böyle baba be, bir 50 kağıt ateşlesene diye. Duru seni çok seviyorum, beni affet gururumdan diyemedim yala diye yazmış. Bunu kim yazdıysa biraz benimle dalga geçmiş ama R diyemedim yala diye. Sen mi yazdın? Ha, güzelmiş, harika. Baba yurt kirasını yedim, seni çok seviyorum diyemedim ya. <laughs> Dal kalkar kartal sarkar kartal sarkar diyemedim ya la diye ya. Patrona beyaza gideceğim diyemedim ya la. Alex'e gitme kal diyemedim ya la. Halı saha maçında pas vermeyen Alper'e senin oynayacağın topun diyemedim ya la. Ahmet Kural senin mimiklerine kurban olayım diyemedim ya la. Sen misin o? Kalk göster kendine. Evet, çekiyor musun?
Desin madem ya diyeyim.
Aşkıma şişkosun diyemedim ya la. Yanımda oturan sevgilime lay lay lom galiba sana göre sevmeler. Popoşinenay galiba sana göre sevilmeler diyemedim ya la. Oy, çok ağır bir tane geliyor. Bana bu kağıdı veren sarışına çok güzelsin diyemedim ya la diye.
Nerede o Tutku? Tutku mu dağıttı kağıtları? Bir daha Tutku'ya dağıttırmayın kağıtları, vallahi arada kaynayıp gidecek yani. <laughs> Bu da çok güzelmiş. Yazmasak olmuyor mu diyemedim ya la diye. <laughs> Bir berber bir berbere değil mi? Onu ben hayatım boyunca diyemedim. Bunu hadi okumayayım. Üniversiteyi bitirince ne olacak diyemedim ya la. Yunus'a seni seviyorum öküz diyemedim ya la. <laughs> Evet, biz de seyircilerimizi alkışlayalım. Teşekkür ederim.